1 3 1 iyi izle.
Evet 2-2. Mars yaptın ha.
Vay amına koyayım zarına bak.
Sen beni Mars yaptın ha.
2 1.
2-1. Meşhur 2-1'leri de devam ettiriyor.
Şu 1. Şu 2.
Şu 6, şu 1.
İçeri alacak lan mal. Az siktir. Kötü oldu Enes.
6-5. Hadi kaç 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 kaç. 3-3 müsün? Olmaz ki ya.
Hadi canım. Hadi canım.
Şu 3 mü?
Hı, şu da 6 daha.
Şu da 6.
Neyin artistiniz?
Ama oyun erkenden bitecek.
7 sayı.
Bitecek ama erkenden ya.
Ulan 2-5 geliyordun sen normalde. Ne oldu? Of. Of. Kapıya bak.
Alalım kapıyı, doğru söylüyorsun.
Hadi oğlum bir 6-1 be. Ananın amına koyayım.
Şimdi bak bir 3-3 var ya, çok güzel olur Ahmet abi 3-3 ya. Olmaz be, olmaz be. Ah ah. Ama içerilerde çok tehlikeli be. Şu 4.
Hı.
Tamam mı?
Kıracağım mı?
Şu da 6.
Bir 6-1 de bana gel be. Bir gel. Ananın amına koyayım.
2. 6 1.
2-1. Siktiğimiz zar her zaman gelirsin.
Oo güzel geldi.
Ne oldu? Amına koduğum.
2-2 geldi.
Amına koduğumun zarı. Amına koduğum.
2 3 4 2 1 hep ek. 5 1. Şu 5 mi?
Hı.
Şu da 1. 4 çarp. Güzel. Biri kaldı. 2'den 2 gidiyorsun. O nice oldu. 1, 2, 3, 4. Tamam okey. 3, 3.
İstiyordun az önce.
Geç kaldı. 2 mi?
Hı. İki de oradan adamsın.
Daha 2.
Adam. Adamın son iki harfisin.
Güzel. 4, 1.
Şu da bir.
6, 1.
Hı hı.
Şu 6. Şu da 1 Ahmet abi.
Yarrağı yedik amına koyayım. 4 için yok orada. Yok amına koyayım. Yarrağı yedik. Oyun gene gitti.
Kapatıyor mu? Şu 3.
Ya sikerim ha. Oynayacaksan adam gibi oyna. Yarra. Amına koyayım.
<laughs> Şu 6.
Ya adam gibi yat ya da kalkma. Göt.
Oynar mısın?
Sikik Osman. 4.
Oynar mısın?
3. Sikti mi belanı şimdi senin? Köşeye köşeye. Heh, amına koyayım.
3 atman lazım.
İkisine de 3 lazım amına koyayım.
Evet. Yani 3-3.
Şansım yok.
Yok. Kalmadı.
2-1. Heh, amına koyayım.
İyi bir tane geldi.
Bu 3. Bu 6. Yok amına koyayım. Vallahi yok ya.
1, 2, 3, 4.
5-2 misin oğlum? 4-3. Ananın amına koyayım Serkan.
<laughs>
Ananın amına koyayım.
6, 4. Olmaz be. 5, 3. 4 çar. Güzel. 2. 3, 4. Şu 2. Şu 5. 6, 6 güzel. Alıyordum var ya. 3. 6, 5. Göz gözüne. 6, 2. Gidiyorum artık.
Oyun olur.
He?
Oyun olur.
Nasıl yani?
Sen oyunu alabileceğini falan mı zannediyorsun?
Son belli mi? 4 tane aldın reis, bir çift atsam yetişiyordum.
E tamam, bir daha alıyorum.
Hadi oyna bakayım be. Oyna. 4-3.
Al abi 4-3 al.
Tamam, 2 tane de almış oldum.
E tamam.
Ver bir çift.
Al sana çift.
4, 5, 6, 1.
Şu 1, şu 6.
Allah, sen bizim şanslarımızı hiçe sayıyorsun ya.
<laughs> Balık kaşar ya.
Vallahi billahi ya. Ya abi şunu tutma tutma ya.
Vallahi balık ya.
Aynısını atmak zorunda mısın? Şuna bak ya.
Kaç oldu Enes'im? 3.
Ahmet abi zar dönsün abi.
3-2 mi oldu?
Zar aynı şekilde atıyorsun bak.
Enes seni sikerim ha amcık.
Bir öncekinde de aynısını yaptı.
Kırım mırım varken şöyle atıyorsun. Şöyle atıyorsun.
Ha işi bak ya, sen bunu yapıyorsun. 6-6 geldi ya.
Yo, benim hiçbir zarım öyle gelmiyor.
Şöyle atıyorsun. Ya yapma gözünü seveyim ya.
Benim hiçbir zarım öyle gelmiyor.
Ya biz bunun kitabını yazdık ya.